Tamam, çalışıyor.
Evet, evet. Ee, on sekiz Haziran iki bin yirmi üç. Efendim burası Ankara Sincan ve Türkiye'mizin en çok nohut yetişen bölgelerinden bir tanesindeyiz. Sayın Adem Arısoy Beyefendi ile beraberiz. Efendim beş yüz dekar nohut, yedi yüz dekar da arpa, buğday tarımı yapan bir çiftçisiniz haliyle.
Evet.
Efendim rekor gübre, yaprak gübresi ve re-, bor rekor gübremizi karıştırarak burada yaklaşık on iki gün önce vermişsiniz.
Evet.
Zaten diğer e, buğdayları da verdiğinizi biliyoruz daha önceden, daha erken zamanlarda.
Evet.
Efendim rekor gübre, yaprak gübresi e, şu an bir tarlayı yavaşça bir çiftçi gözüyle şöyle kamera göstersin şöyle. E, ne katmış? Yani on iki gün önce burada nasıldı, nasıl oldu? Bölgeye göre nasıl aynı zamanda?
Bölgeye göre de iyi. Ee, on on iki gün evvele göre de yar yarıya fark var.
İki kat diyorsunuz. Yani dolayısıyla kendini toparlamış diyorsunuz yani.
Hemen hemen yani boy yarısı ancaydı.
Evet. Evet. Yarısı ancaydı. Peki on iki gündür hava çok mu güneşli gitti mesela büyümesi için? Havalar nasıl gidiyor? iki bin yirmi üçte havalar nasıl gidiyor?
Genelde yağmur, yağmur, güneş, yağmur, güneş.
Yağmur güneş, yağmur güneş. Dolayısıyla da aslına bakarsanız nohut için iyi bir hava gitmiyor aslında.
Değil.
Şimdi efendim biz nohutta rekor yaprak gübresini daha öncelerden biraz daha böyle hani on santimlere falan geldiğinde Adem Beyciğim, zaten de böyle söylemiştik ama hava şartları izin vermedi söylemedim. Ama biz doğrusunu söyleyelim gene de.
Evet.
Böyle nohut tarlamızda e, nohut böyle çapa dönemini geçiriyor. Ondan sonra on santim falan boya geliyor. Ve çapa otu öldürüyorsunuz. Arkasından da uyguluyorsunuz yani.
Evet.
Çeşitimiz Azkan çeşidi. Burası yüz beş dekar, seksen dekar parça burası.
Burası yetmiş dönüm.
Burası yetmiş dekar parça. Şöyle bir, bir sökelim bir tane.
Sök.
Artık sökelim abi. Şimdi e, nohudumuzda bugün dallanma noktasında olsun, genel çiçeklenme noktasında olsun. E, bölgedeki diğer nohutlarla aynı ekim, dönem ekimi aynı dönem.
Evet. Dönem aynı.
Aynı dönem ama çiçeklenmeye geçen pek görmedik yani.
Aynen öyle.
Şu an itibariyle çiçeğe geçen göremedik yani.
Diğer nohutlardan farkı var.
Evet.
Boy olarak farkı var. Çiçek olarak farkı var.
Evet, tarlamızı şöyle gösterelim. Tarla şöyle biraz eğilerek kamera hafiften şu güzelliği de göstersin. Çiçekler daha da devam edecek hale. Şimdi Adem abi, e, bölgemizde nohuttan kaldırdığımız rakam nedir? Kaç kilo çıkartıyoruz abi?
Ee, yüz yirmi yüz otuz kilonun dekarda aldığımız zaman seviniyoruz.
Dekarından. Evet. yüz yirmi kilo rakamlar
seksen doksan kiloda olduğu olur.
olduğu oluyor diyorsunuz.
Olur.
Yani bölgemizin ortalaması bu kıraç sonuçta bölge. Nohut zaten kıraçta yetişir. Taban gübresi kullanmamışsınız. Ee, hiçbir uygulama yapılmadı.
Başka hiçbir gübre kullanmadım.
Sadece buraya rekor yaprak gübresi uygulandı.
Aynı. Aynı.
Peki şunu soracağım Adem abi. Şu tarlayı kamera böyle yavaş yavaş çevirdiğinde tarlamızın genelinin düz ara olduğunu şu an görüyoruz mu abi? Kamera göstersin şöyle yavaş yavaş. Bütün, bütün her tarafı düz ara.
Evet.
Eşit dalga yok yani.
Evet.
Peki biz kaç tarla gezdik şimdi şu bölgede, sadece şu muhitte? Bulunduğumuz muhit Sincan'ın neresi?
En az on tane.
Sincan Godekırı mevkii.
Kesiktaş.
Kesiktaş mevki.
Kesiktaş.
Yani bakıyoruz tarlanın bir tarafı yok, sıfır, bir tarafı çok çıkmış, bir tarafı dalgasız falan.
Kesiktaş Mahallesi.
Evet.
İster istemez hani bu gördüğümüz olayda on iki gün önce peki böyle miydi mesela?
on iki gün evvel bunun yarısı
Büyüme tamam ama şey nasıldı? Bu bahçenin imarı nasıldı? Böyle dalgalılık durumu nasıldı?
Düzgün, düzgün, düzgün.
gene düzgün gibiydi.
Dalga var mıydı?
Dalga yoktu da şeysi küçüktü.
Yok gibiydi.
Küçüktü diyorsunuz, anladım.
Küçük.
Anladım. Dalga olsaydı zaten toparlayacağından şüpheniz olmasın böyle. Efendim bu şekilde e, tavsiye ediyor musunuz ve gelecek sene kullanacak mısınız?
Ben kendim kullanacağım.
Şimdi Adem Bey'le uzun uzun konuştuk sağ olsunlar. Biz gereken bilgileri verdik. Sonra dedik sade atın. Bakın rekor yaprak gübresiyle bor rekoru katıyoruz.
Evet.
Ve bahsettiğim çapalama döneminden sonra ot yokken birinci atıyoruz. Hava şartları izin vermediği için biraz geç atıldı. Dedik ikinciyi de mümkünse e, şu çiçekten çıkınca tavsiye ediyoruz aslında.
Evet.
Dolayısıyla birinci atımla ikinci atım arasında, iki atım arasında fark oluşur hali. Bunu bilginiz olsun yani. Ama tabii ki takdir sizlerindir, bütçe sizlerindir.
Evet.
E, buna ayıracak olan bütçe sizlerindir ama bugün hani biz e, ikinci uygulamayı da nohutta kesinlikle tavsiye ederiz. Tek olarak rekor yaprak gübresi tek olarak belki de on dekara göre değil de belki de on beş dekara göre bile olsa atabilirsiniz. İzlerden korkmayın. Sonuçta nihayetinde hani e, bir verim için bir şey atıyorsunuz.
Evet.
E, ama siz en başından beri zaten kararınız tek atımdı. Ben ortada bir yerde atacağım, tek atacağım.
Evet.
Dolayısıyla zaten çiçekten sonra atsanız zaten on on beş gün sonra olur bu. Hani on gün önce attınız. Hani belki erken olabilir mi? Ayrı konu ama hani dolayısıyla bundan sonra bir de atıp atmamak konusu sizin hani biraz arada kalmış olmalı. Daha önce atmış olsaydınız eğer ikinciyi de hakkını verirdi yani.
Evet.
Anlatmaya çalıştığım şey bu.
Savaş Bey bak şimdi şöyle şunu kaçırıyor.
Evet. Sizi de ben ekrana bir alayım şöyle. Oradan konuşuyorsunuz abi. Sizi tanıyalım şöyle bir.
Ha, şimdi he.
Evet. Şöyle kamera çok ışık yapıyor. Şöyle gelin isterseniz güneşten dolayı. Evet.
Şimdi bu e, biz hani ortalama yüz yirmi, yüz otuz, yüz elli, iki yüz kilo diyoruz ama şimdi o görüntüler o tarihte böyle bir görüntü yoktu.
Evet. Tabii ki.
Daha bu boylanacak, şey yapacak verim bu görüntüye göre üç yüz kilo.
iki yüz elli diyelim o zaman.
Ha iki yüz elli kilo.
Evet.
Yani bu onu onunla efendim?
Kalitesi de önemli bu arada. Kalitesi de önemli. Kalitesi de önemli.
Tabii işte onları bilmediğimiz için hasat sonrası onlar konuşulması lazım.
Evet efendim. Zaten ben rakam istemedim zaten.
Şimdi görüntü, görüntüye bakarsak bu iki katı.
Geçmişle ilgili evet. Evet, iki katı. Evet, yani şu an bakın ben e, sizin de tanıdığınız insanların tarlalara gittik.
Diğerlerine göre. Evet.
Evet.
Bölgelerinde mesela buğdayın ortalama dekar getirisi normalde iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli olan bölgelerde e, işte şu anda görüyorsunuz ki beş yüz, beş yüz elli, altı yüzleri konuşabiliyoruz yani.
Evet.
Demek ki yani tek bir uygulama bile olsa iki uygulama olan yerlerde yedi yüzü de konuşabildiğimizi gördük yani.
Yani. Evet.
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 Siz de bildiğiniz insanlar, yabancı değil haliyle.
Evet.
O yüzden efendim yeterli. Bu arada şunu soracağım ben.
E, buğdayları da kullandık. Atıp da sonuç alamadığınız bir yer oldu mu? Mesela bir sürü yeriniz var. bin iki yüz dekar toplam yer var. Yani hani başarılı olmadığı bir yer var mı? Çalışmadığı bir yer.
Bence her tarafta çalıştı. Hele buğdayda çok mükemmel. O da mükemmel görünüyor ama işte hasatta belli olacak orada.
Evet. Evet.
Bilemiyoruz yani.
O şekilde diyorsunuz. Efendim çok teşekkür ederim.
Evet.
Takip edeceğiz.
Görüntüler güzel.
Beraber çalışacağız haliyle.
İnşallah.
Ama sizlere tavsiye ettim. Tek atın burayı. Rekor yaprak gübresini. Ama bazı bölgelere bu kez başka başka bir şeyler karıştırarak vermişsiniz. Yani gübre sınıfından konuşuyorum. Aslında biz burayı sadece bizim kendi ürünlerimizi e, katarak atmanızı aslında söylemiştik.
Anladım.
Burada
Burası sizin.
Burası tek atıldı.
tek
Hayır.
Ha.
Orası tek, orası tek.
Evet, evet. Ve sorunsuz yani.
Tabii sorunsuz.
sorun
Doğrusu doğru o şekilde.
Maşallah var.
Hem çok teşekkür ederim.
İnşallah göründüğü gibi olur baba.
Merak etmeyin inşallah. Havalarda zaten iyi kötü fena gitmiyor ama havaların yağışlı olmasının da diğer taraftan da zararı da yok değil.
İnşallah. Hayırlısı bak.
var.
Hastalıklar çoğaldı haliyle. Efendim çok teşekkür ederim.
Oldu.
Ee, Sincan'dan herkese selamlar, saygılar.
Biz de teşekkür Biz de teşekkür ederiz. Evet.
Allah razı olsun. Sağ olun.